Niğde Ulukışla'nın kirazını getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Kiraz üretiminde sekizinci sırada Ulukışla kirazı aromasıyla, tadıyla diğer kirazlardan ayrılıyor.
Ulukışla kirazı dünya sofralarını süslüyor. Niğde'nin Ulukışla ilçesinde kiraz hasadı devam ediyor. İlçede üretilen kiraz coğrafi işaret aldı.
Bizim bu kirazımızı bütün yörelerden ayıran önemli özellik rakımın çok yüksek oluşu, nemin az oluşu. Bunların bize kattığı değerlerle birlikte kirazın çok sert, Brix oranının yüksek, aromasının başka hiçbir yerde bulunamayacak şekilde güzel oluşudur. Diğer bir özelliği ise Türkiye'deki son kirazın hasadının yapıldığı bölgelerin iki üç tane bölgeden bir tanesi bizim burası.
Kiraz üretimi sadece bölgede ekonomiye değil aynı zamanda istihdama da büyük katkı sunuyor. Toplanan